Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Yağız. Bugün e, tarihi oyun çekemeyeceğiz. Neden biliyor musunuz? Çünkü en sevdiğim YouTuber olan bazı arkadaşlarımın tanıdığı da D S'nin oyunu çıkmış. İrem Hoca ile matematik dersi. Şimdi e, onu oynayacağız. Bakın burada İrem Hoca ile matematik dersi.
Hoş geldin be ya.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Evet, şimdi oynayacağız.
Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
Biraz zor da e, oynanması. Bunda. Benim bilgisayarımda da vardı.
Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği ders olan matematikten üç soru soracağım.
Evet, bakalım.
Tabletteki sayılara basarak cevabı yazabilir veya klavyeyi kullanabilirsin. Soru bir. yedi artı sekiz kaç yapar?
Bu çok zor, zor, bu soru çok zor ya. Biraz düzelteyim işte. Evet. Yahu. on beş.
Sen bir dahisin. Soru iki. altı artı dört kaç yapar?
On yapar.
Harikulade bir cevap. Son soru. beş artı sekiz kaç yapar? Sen bir dahisin.
Vay canına, helal.
Başardın çocuk. Gel de ödülünü al. Kocaman bir elli kuruş. Parayı almak için üstüne tıkla.
Tamam hocam.
Köşede paranı göreceksin.
Dersa. Ders beden eğitimi. Atatürk nerede doğdu? İnsanda kaç kemik vardı? Fiilleri ve ekleri anlat.
Soru bir. dört eksi dört. Doğru. Soru iki. iki eksi üç.
Eksi bir.
Mükemmel. Doğru cevap. Son soru. Artı kere kaç yapar?
Ya bunda osuruk sesi mi var arkadaşlar ya? Ben sıfır yapacağım. Her yanlış. Cevabında daha da senin. Aynen. Ay kaç. Kaç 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 koş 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 koş.
Hayda.
Zıpla. Bir daha. Bir daha. Bir, iki, üç, dört. Harika. Bunu sonra tekrar yapacağız.
Bekle. Bana ruh atma hani. Eğer hoca gelirse atacağım. Bekle. Desenin kurabiye yemediğini ikna eden o yedi. Abi ben <laughs> yedim kurabiye, ee, siz anladınız. Nerede? Nerede lan herif? İyi korku. Al, hayır.
Bir, iki, üç, dört. Harika. Bunu sonra tekrar yapacağız.
Nasıl kullanıyoruz? He, basmak yeterliymiş arkadaşlar. Ee, ben şuradaki gidiyorum kardeş. Oo, İrin. dört eksi beş eksi bir beş. Ye. Ee, ben ne yapayım? Eyvah, koş koş koş.
Koridorda koşmak yasak. on beş saniye.
Oh, sağ olun abi.
Cezalısın. Bunu bilsen iyi olur.
Haydi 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 haydi. Bir anda.
Fehmi Gaming'in hoş geldin hediyesi.
Sağ ol abim. Ye. <gasps> Abi kaç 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 kaç. Abi. Abi. Abi kaç. Ya. Ya abi bir kere de kurabiye makinesi olsun. Hayda, önceden geldiğim sınıf. Ne yapacağım şimdi ya? Köşeye de sıkıştık. Hayda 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 hayda. Aç. Heh. Hayda. Eyvah eyvah.
Biga niye var oğlum?
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Bekle, hikayesi. Niye? Bekle, son soruyu yanlış cevaplayacağım.
Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
Niye?
Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği sen bir dahisin. Soru
Bekle. Ha doğru ya. Niye? Her açtın kapıyı duyuyor. Bana ne? dört, eksi üç, üç, bir. Efendim? Arkadaşlar küçük bir eksiklik oldu söyleyeyim.
Fehmi Gaming'in hoş geldin hediyesi.
Ee, bunu göstereyim. O zaman bir insan niye koyar ki?
Koridorda koşmak yasak.
Ya koşmadım abi ya. Yalan söylüyorlar.
on beş saniye. Cezalısın. Ne zaman öğreneceksin?
Neyse arkadaşlar, bu kadar da video, görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.